Selam dostlar, CK3 Rehber yayınına hoş geldiniz. En ince ayrıntısını dahi öğreneceksiniz. Hemencecik oyuna geçelim. Şimdi burada gözüken sadece 4-5 kralı seçmek zorunda kesinlikle değiliz. Sol altta görmüş olduğumuz Play as Any Ruler 1066 senesinde oynayabilirsiniz. Veya üst taraftan buradan mesela yılı değiştirebiliriz. Şöyle 867'ye tıkladığım zaman bu tabi 867 yılındaki enteresan kralları bize gösteriyor. Şu krallarla oynarsanız oyun zevkli olur. İşte altında da medium, medium diye zorluklarını belirtmiş. 1066 senesinde Play as Any Ruler deyip şuna şöyle tıklayayım. Evet. Bu haritada istediğimiz herhangi bir devleti seçebiliriz. Hangisi olursa olsun. Selçuklu'dan tutun. Sultan Muazzam Alparslan'ı seçebilirsiniz. Başka gelirsiniz Oğuz boyundan başka bir adamı. Şef Korkut'u mesela. Ne bileyim Yankent'ten Şef Tayin Kokar'ı. Oğuz boyu. Gördüğünüz üzere Hazar'ın doğusunda bir sürü Oğuz Türk boyları mevcut. Ben şöyle ufak olsun, gösterim olsun diye Münster'i mesela alacağım. Öncelikle Europa Universalis 4 oynayanların şunu bilmesi gerekiyor. Veya başka Hearts of Iron oynayanların şunu kesinlikle bilmesi gerekiyor. Siz ülkeyi yönet. Siz öncelikle bu adamsınız. Ama siz direkt olarak ülkeyi yönetmiyorsunuz. Siz bu adamsınız. Bu adam ölürse oğlu başa geçiyor. O zaman taht kavgaları veya bambaşka şekillerde başa geçmeniz lazım. Sağ üst taraftan mesela Realm'e tıklayalım. Bu sağdaki işaretler bizim oyun boyunca yardımcı olacak işaretler. Mesela buna tıkladığımız zaman Petty Kingdom of Munster deyip Munster'in şu andaki yapısını gösteriyor. Mesela feodal bir krallıkmışız. Feodal ne demek? Derebeyi, yani küçük de olsa bir hükümet formu kurulmuş durumda. O ayrıca duruyor. Buradan seviyeleri arttırdıkça alacağınız bonuslar aşağıda yazmış durumda. İşte vasallar. Buradan mesela birinci seviye, ikinci seviye sizin otoritenizin seviyesini arttırabilirsiniz. Ama her arttırdığınızda bunun artıları eksileri var. Bunlara dikkat edip arttırın. Mesela otoriteniz arttıkça sizin altınızdaki vasallar, yani sizden düşük olan derebeyleri otoritenizi en güçlü hale getirdiğiniz zaman bu lordumuzla aramız kötüleşecek. Vasal opinion eksi 30 ama başka artıları işte vergi alma artısı. Çünkü kralın otoritesi artarsa halktan daha kolay vergi alır. Bu tarz değişiklikler var. Succession'a gelelim. Burada şu anda yapamıyorsunuz fakat ilerleyen vakitlerde şurada gördüğünüz gibi belli bir prestij sayısıyla ülkenin yönetimini değiştirebilirsiniz. Nasıl mı? Mesela şu anda siz öldüğünüz zaman topraklar bütün çocuklar arasında eşit olarak dağıtılıyor. Kız erkek fark etmiyor. Mesela öldüğünüz zaman herkesin eşit hakkı var. Buradan mesela bunu ayarlayabiliyorsunuz. Partition yaptığınız zaman eşit olarak dağıtılıyor gibi. Veya mesela buralara geldiğiniz zaman oldest child inheritance, yani en yaşlı çocuk birinci heir'ınız, yani heir dediğimde prenslik olarak seçiliyor. Buradan bunları ayarlayabilirsiniz. Mesela şu anda biz erkek egemen bir toplumuz. Bu kuralları da buralardan değiştirip farklı hale getirebilirsiniz. Kadınları egemen hale getirebilirsiniz. Kadınlar tarafından yönetilen bir devlet de kurabilirsiniz. Şimdi savaş ekranına geçelim. Savaş ekranında Levies 394. 394 adet köylü askerimiz mevcut. 394 adet köylü askeri şu anda çıkarmaya, savaşa girmeye hazır. Onları da nasıl savaşılacağını, nasıl yapılacağını göstereceğim. Ayrıca Create Man at Arms Regiment dediğimiz zaman burada para karşılığında Light Footman, Bowman, Light Horseman, Pikeman gibi görebildiğiniz askeri birlikler var. Bunlar düzenli ordular. Şuradan bakabilirsiniz. Mesela okçular, bowman okçular, archers ne kadar damage vuruyor düşman, savunması ne kadar. Bunlar burada gözüküyor. Bunları eklerseniz bunlar düzenli ordu olarak gelecekler. Köylülerle beraber birleşip düşmana karşı savaşacaklar. Bizim biraz paramız arttığı zaman biz de asker üretip alt taraftaki Desmond'a saldıracağız. Ayrıca Knights diye, yani şövalyeler diye de bir bölüm var. Şövalyeler bölümünde mesela Konka var. Your nephew and knight. Ne demek bu? Benim hem yeğenimmiş hem de şövalyem. Bunun saldırı gücü 16. Bunu force dediğimiz zaman bu kesinlikle savaşta yer alacak. Allow dediğiniz zaman savaşta belki yer alır belki yer almaz. Forbid dediğiniz zaman savaşa kesinlikle katılmayacak manasına gelir. Bu savaşa gitsin. Mesela ben oğlum, eğer tek bir oğlum varsa onu savaşa göndermeyi yeğlemem. Çünkü o da ölürse krallığın başıboş kalır, dağılır, kurda kuşa yem olur krallığımız. O yüzden onu yapmayacağım. Mercenaries bölümünden eğer yeterince paranız varsa, mesela 157 paranız var, düzenli ordu kiralayabilirsiniz. Nasıl mı? 157 paramız olduğunu varsayarsak böyle bir okçu grubu var elimizde. Paramız olduğu zaman buradan tıklayıp bunları satın alabiliyoruz ve savaş sonunda bunlar paramızı daha fazla yemeye başladığı için bunları tasfiye edebiliyoruz ücretsiz olarak. Aynı zamanda şuradan da mesela kırmızı tuşa basarak ordunuzun nereden çıkacağını seçebilirsiniz. Şöyle koyalım mesela. Artık ordum buradan çıkacak. Diyelim ki ordum önceden burada çıkıyordu. Şöyle Resolve Army istediğiniz zaman ordunuz çıkar. Resolve Army istedim. Biraz zaman ilerlettim. Ordum burada çıktı. Daha sonra Disband All dediğim zaman orduyu dağıtıyoruz. Yani ordunuza nerede ihtiyacınız varsa savaş esnasında onun yakınında bir yerde orduyu çıkarabilirsiniz bu teknikte. Hemen konseyimize geçelim. Konseyimiz Bakanlar Kurulu gibi düşünebilirsiniz. Belli başlı bakanlarımız var ama o döneme göre düşüneceksiniz sadece. Mesela bir tane diplomasiyle ilgilenen bir bakanımız var. Neymiş? Bu benim aynı zamanda bir vasalımmış. Vasalım olduğu zaman şuraya bir kontrol ediyorum. Powerful vasal. Powerful vasal ne demek? Güçlü vasal. Bu güçlü vasalla eğer aramı iyi tutmazsam bana karşı isyan çıkarabilir. Birilerini toplar, yanına adam toplar, bana isyan eder, beni devirmeye çalışabilir. O yüzden genellikle powerful vasalları buralarda tutmaya çalışın. Ama hani çok çok da kötülerse tutmayın. Yani mesela aranız eksi 60-70 değilse de koymayın. Artı 2'den mesela maksimum işte eksi 20 falan yerim ben. O eksi 20 ilişki de şurada artı 2 gördüğünüzde ilişkidir. Bir ikimizin arasında, iki karakter arasında ilişkidir. Eksi 20 olsa da çok aşırı kötü değil. Eksi 100'lere falan vardığı zaman artık sizi kendine rakip olarak görüyor. Düşman olarak görüyor hatta. Mesela şöyle yapalım. Diplomasi bölümüne tıkladığınız zaman diplomasi gücü en yüksek olan adam şurada gözüküyor. Bu arkadaşımızın diplomasisi 14'müş. Şu anda kullandığımızınki 4. Ama bu adam benim sadece kamaramda, yani sarayımda dolanan bir adam ve bu adamı yaptığım zaman hani herhangi bir vasalımla ilişkim iyileşmiyor. Ama ona rağmen yapmak mantıklı. Neden biliyor musunuz? Çünkü diplomaside daha etkin oluyor ülkeniz. Evet, burada gördüğümüz üzere diplomasi bakanımız 20 ilişki kaybediyoruz kendisiyle. Kendisi yerine şu anda çok daha iyi bir diplomat yerleştirdik. Sağ üstteki bishop. Bishop dediğimiz papazımız. Papazımızı değiştiremiyoruz maalesef. Papazımızı papa değiştirebiliyor. O yüzden O da bir kalsın. Bunu da ellemeyelim. Papazımızı şu an değiştirmeyelim. Daha sonra ellemeyeceğim. Bunların özelliklerine döneceğiz. Sağ alta indiğimiz zaman burada çok önemli bir adam var. Bu adam Ekonomi Bakanı. Kendisi 11 getiriyor. Bakalım daha iyisini bulabilir miyiz? Şöyle yapalım. Daha iyisi yokmuş. Bu adam bizim hem sağ kolumuz gibi hem de yeğenimiz. Tamam, bu şimdilik kalsın. Bir de Maraşelimize bakalım. Siz zaten buraların hepsini kendinize göre ayarlarsınız. En iyileri seçersiniz. Hemen akabinde Spy Master'a bakalım. Spy Master da çok önemli. Çünkü Spy Master sayesinde pis işlerinizi yapabilirsiniz. Mesela düşmanın kralını öldürmek, düşmanın karısını ayartıp karısına kralını öldürmek gibi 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 bir sürü özellik var. Düşmanın çocuğunu öldürmek, düşmanla evlenebilmek için şantajlar yapmak, neler neler yok ki. O yüzden de iyi bir Spy Master yani casus lazım bize. Peki hemen ardından Court bölümüne geçelim. Court bölümünde en üstte şifacı arayabilirsiniz kendinize, fakat aradığınız zaman yanınızda en az bir 50 altından fazla olsun. Gelen şifacıya para verebilirsiniz. Şifacı neden önemli? Sarayınızda biriniz hastaysa oğlunuz, siz, kralınız, yani kraliyet ailesinde birisi bakmak zorunda doktor olarak. Kraliyet ailesinin özel doktoru olacak bir adamı veya kadını arıyorsunuz. Ülke genelinde arıyorsunuz. Ondan hariç daha iyi şövalyelere sahip olabilmek için şu tuş aracılığıyla hemencecik basıp ülke genelindeki şövalyeleri de arayabilirsiniz. Fakat biraz prestij harcayacaksınız. O da ayrı bir dava. Ona da dikkat edin. Ayrıca çok çok önemli bir şey daha var. Şövalyelerin yanındaki Claimants tuşuna basarak Invite Claimants, başka başka topraklarda hak sahibi olan insanları alabilirsiniz kendiniz. Bunlar ne işe mi yarar? Mesela bize bir adam geldi. Kendisi Connacht Dükü'nün kardeşi. Oradan kaçmış, bize sığınıyor. Biz de bu adamı kullanarak Connacht'ta savaş sebebi üretmek zorunda kalmadan doğrudan doğruya saldırabiliriz. Bu çok önemli ama 350 prestij puanı da istiyor. Court'tan devam edelim. Aynı zamanda bizim misafirlerimiz var. Bu adamı kendi sarayımıza alabiliriz. Şu anda sarayımızda ağırlanıyor bu misafirimiz. Veya diğer sarayımızda olan insanları da buradan görebilirsiniz. Buradan inceleyip bunlara bazı görevler verebilirsiniz. Mesela küçük çocuğunuza bunları mentor olarak atayabilirsiniz. Yol gösterici olarak atanabilir. Peki Intrigue bölümünde ne var? Intrigue bölümü suikast bölümü diyebiliriz. Burada yaptığınız veya yapacağınız suikastleri rahat bir biçimde görebilirsiniz. Aynı zamanda Hooks and Secrets. Burada eğer birisi hakkında belli bir bilgiye sahipsek, mesela yasak bir ilişkisi vardır, karısını aldatıyordur. Onları buradan kullanıp o kişiden para alabiliriz. O kişiyle zorla evlenebiliriz. Çocuğumuzu evlendirebiliriz. O kişinin oğluyla kendimizi evlendirebiliriz. İşte o kişiyi kullanarak birilerini öldürebiliriz. Neler neler yok ki. Burada da mesela işte benim bildiğim gizli bilgiler olarak bölümler var. Factions var. Factions bölümünde de eğer ülke içerisinde size karşı bir grup ayaklanıyorsa, yani FETÖ'cüler varsa onları buradan hemen görebilirsiniz. Bu Factions bölümü bundan ibaret. Gel gelelim Decisions bölümüne, kararlar bölümüne. Invite Knights. Bunu daha önce anlatmıştım. Şövalyeleri ülkenize davet ediyorsunuz. Aralarından en iyilerini para karşılığında alıyorsunuz veya bir yerlerde, belli bir yerlerde hak iddia sahibi olan insanları direkt olarak alabiliyorsunuz Ülkenize, sarayınızda kabul edebiliyorsunuz. Şuna basalım. Take Vow of Poverty. Ne demek biliyor musunuz? Biraz komik aslında. Bundan sonra yoksulluk yemini ediyorsunuz ve kendinizi tamamıyla Tanrı'ya adıyorsunuz. Fakat bunun da artısı eksisi var. Şurada gördüğünüz üzere aylık geliriniz eksi 20 oluyor. Dindarlığınız 2 artıyor falan filan gibi. Go on pilgrimage nedir? Hacca gitmek. Kudüs'e dahi gidebilirsiniz para karşılığında. Dindarlığınız artar. Bu dindarlığı minimum din işlerini kullanarak yaptığınız pisliklerde veya yeni bir din yaratmada dahi kullanabilirsiniz. Kedi dini, at dini, işte nereden tutun aklınıza ne gelebilirse satanist, şeytan dini, her şeyi yapabiliyorsunuz bu oyunda. Her şey mümkün. Peki sağ tarafı bitirdik. Şimdi karakter analizine geçelim. Karakterimiz şu anda evli değil. Mesela bunu helal sütü emmiş bir hanımefendiyle evlendirmek isterim. Buradan bakalım bize uygun hanımefendiler var mı? Mesela ben size burada bir taktik göstereyim. Genius yazıp, yani genius ne demek? Dahi. Dahi bir kadın alırsanız çocuklarınız da dahi olabilir. Basıp bakabilirsiniz. Şu anda bizde evlenmek isteyen, evlenebilecek olan hiçbir dahi kadın yok. Zeki kadın var mı diye bakalım. Laura varmış. Laura ile evlenebiliriz veya başka bir yolla deneyebiliriz. Mesela Intelligent'ı kapatalım. Şuradan daha sonra o topraklarda claim, yani hak iddiası sahibi olabileceğimiz bir kadınla da evlenip akıllılık da edebiliriz. Buradan onları da yapabilirsiniz. Şimdi bu oyundaki en farklı özelliklerden birine gelelim. Normalde başka strateji oyunlarında Hearts of Iron veya EU4'te Paradox'un yaptığı oyunlarda birileriyle müttefik, yani alliance kurmak için işte herhangi bir ülkeye sağ tıklayıp benimle alliance olur musun demek yetiyordu. Hatta diğer oyunlarda doğrudan alliance olmak diye bir seçenek oluyordu. Bunda öyle bir seçenek yok. Bu oyunda müttefiklik sadece ve sadece evlilikler aracılığıyla oluyor. Mesela Münster'e bakalım. Ben demin de söylemiştim. Evlenme yerine geliyoruz. Buradan şu arama tuşundan buradan filtrelerinizi seçebiliyorsunuz. Şuradan gelelim. Alliances'a geliyoruz. Alliance'ı seçiyorum. Sadece benle Alliance olabilecekleri. İşte Fransa kralı varmış. Welsh. Welsh mesela Galli. Galler'den biz mesela bir kadın kendimize alabiliriz. Şu kızımızı beğendim. Güzel de bir eli yüzü düzgün bir hanımefendiye benziyor. Galler düküyle müttefiklik kurmak istiyorum. Şöyle gönderdim. Bakalım evliliğim gelecek mi? Evet, evliliğimiz geldi. Gördüğünüz üzere Alliance Formed. Artık şuradan adama tıkladığımız zaman burada diplomasi bölümünde Alliance yaptığımız bir Gal Dükü mevcut. Gal Dükü ile beraber artık müttefiyiz. Şuraları biraz inceleyelim. Burada karakterinizin kişisel özellikleri bulunur. Şurada gördüğünüz mesela öfke dolu, birazcık öfkeli bir adammış kendisi ama bu diplomasiyi düşürüyormuş. Çünkü daha öfkeli bir insan diplomasiden anlamaz gibi mantıklar ama bu defa kılıç kuşanması iyi. İşte ne bileyim sabırsızmış. Sabırsızlığın burada artısı eksisi hepsi yazıyor. Temperate'miş. Bu parasını arttırıyormuş. Mesela bu özellikte öğrenilebilecek, yani education trait yazıyor sağında hemen. Education trait ne demek? Öğrenilebilen özellik. Bunlar zamanla size gelen eventlerle öğretebiliyorsunuz veya vazgeçebiliyorsunuz. Commander trait, bunlar da yönetim özellikleri oluyormuş. Bazen de fiziksel özellikler oluyor. Onlar babadan oğula, anadan oğula geçiyor ve o özelliklerde genellikle dahilik olması, Size bol miktarda yardım sağlar. Neden mi? Çünkü şu kadına geliyoruz. Mesela bu kadının özelliklerini buradan görüyorsunuz. Artık bu kadın da bizim konseyimizde. Bu kadının mesela sizin neyinizi etki istersiniz? Assist rule'a basıp size iki diplomasi, bir tane savaş, bir ekonomi veya işte bir casusluk veya bir öğrenme yetisi kazandırabilir veya tek bir yere odaklanabilirsiniz. Mesela sadece bana 5 diplomasi kazanırsın diyoruz. Bir bakıyorum ki diplomasi puanım 5'ten 10'a çık. 5'ten 10'a çıkmış. Böyle de olabiliyor. Ben genellikle burada ekonomiye veriyorum ki İrlanda'da para az. Ayrıca sol alttan da çocuklarımızı, kız kardeşlerimizi, kardeşlerimizi görebiliyoruz. Mesela siyah beyazmış bu kız kardeşimiz daha evveliyatında ölmüş kendisi. Buradan kortunuzdaki şu sağdan gördüğünüz kişileri görebilirsiniz. Vasallarınızı da buradan görebilirsiniz. Buradan karınızı görebilirsiniz, onun ailesini görebilirsiniz gibi farklı farklı işler mevcut. Ayrıca gelelim teknoloji bölümüne. Bu teknoloji bölümünde şu anda gördüğünüz üzere biz Orta Çağ'ın daha başlangıçlarındayız. 950 senesinden beri itibaren başlamış Orta Çağ. Şu ana kadar yaptığımız teknolojiler burada mevcut. Şöyle görüyorsunuz. Burada diğer yapılan bir araştırılan teknoloji de buymuş. Bunlar zamanla oluyor. Çok uzun zamanlara yayılarak oluyor. Zaten oyun 1400'lere kadar devam ediyor. Bir diğer şey ise sol alttan şu simgeye tıkladığım zaman sahip olduğunuz dini burada görebiliyorsunuz. Sizin dininiz Insular Christianity. Ayrıca gel gelelim bence oyunun en zevkli bölümüne. Kendinize yeni bir din yaratabiliyorsunuz. Fakat bunun için din puanınızın artması gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? Dindar davranırsınız. Boş yere insanları asıp kesmezsiniz, işkence etmezsiniz, hacca gidersiniz. Bir sürü şey var. Create New Christian Faith derseniz yeni bir Hristiyanlık dini oluştur deyip buradan işte bin bir türlü hali var. İsmini de seçersiniz, bambaşka işler yaparsınız. Buradan bir sürü keyfinize göre istediğinizi yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi 5000'e yakın bir din puanı şart. Sol altta en soldaki bölüme gelelim. Bu House Brain bölümü var. Bu bölümde de sizin hanedanlığınızı gösteriyor. Mesela buradan ağacı görebilirsiniz. Babanız ne olmuş, ölmüş mü, kalmış mı vesaire. Buradan da ilerleyen zamanlarda eğer sizin hanedanlığınız büyürse, gelişirse, 1000 puana ulaşırsa buradan istediğiniz kuralları çıkartabiliyorsunuz. Evet, aynı zamanda karakterin bambaşka bir gelişim ağacı da var. O da hemen karakterimizin altında bulunan 3 oka basıyoruz. 3 oka basıp mesela ben İrlanda'da olduğumuz için doğrudan doğruya stewardship yani ekonomiye gideceğim. Ekonomim bu topraklarda azdır. Bizans topraklarında daha farklı yapabilirim. Veya Selçuklu topraklarında belki kılıca veririm ki Bizans'ı yenebileyim diye. Mesela buradan gelip öncelikle şu soldan bir fokus seçiyorsunuz. Burada fokusun değerleri gözüküyor. Bu %10 daha fazla bana para getiriyormuş. O yüzden bunu seçiyorum. Daha sonra ilerleyen zamanlarda burada 1000 puan şu şekilde doluyor. Şu üstte gördüğünüz barda ve bu 1000 puan ulaştığı zaman alttan istediğiniz bir bölümü açabiliyorsunuz. Size de bir ipucu vermek istiyorum. Olur da Golden Obligation'ı açarsanız rakiplerinize şantaj yaptığınız zaman onlardan para alma hakkınız oluyor. Ayrıca çocuğunuzu da mesela sizle müttefik olması iyi olacak biriyle evlendirebilirsiniz. Evet, şimdi bir miktar paramız birikti. Ben bu miktar parayla mesela herhangi bir ordu üretmek istiyorum. Okçu üretmek istiyorum. İrlanda'nın okçuları İskoç okçulardan daha iyi. Daha önce İskoçya'da oynamıştım. Fakat Bunların vurduğu damage'ler, saldırılar daha iyi. Evet, bir yandan da altımdaki toprağın yani Desmond'un asker sayısına bakmak istiyorum. Bunun için flamasına tıklayıp hemen şuradan görebilirim. 438 adet askeri varmış. 31'de altını varmış. Çok da zengin bir yer değil. Ayrıca onun çocuklarını dahi buradan görebilirsiniz veya çocuklarını öldürüp onu heir'sız, prenssiz bırakabilirsiniz. Ve gördüğümüz üzere 438 askeri var. Bizimse 550 askerimiz var. Bir claim'e, hak iddiasına, Casus Belli'ye sahip olmamız gerekiyor. Üst tarafta 5 yazan, yani şu yazıya tıkladığınız zaman sizin bildirimleriniz ortaya çıkar. Burada neler yapıp neler yapamayacağınız ayrıntı biçimde yazar. You can declare wars, yani bunlara savaş açabilirsin diyor. Benim halihazırda zaten Desmond hanedanlığına Casus Belli'm varmış. Fakat mesela hiçbir yere Casus Belli'm olmadığını varsayalım. Casus Belli hak iddiası nasıl yaratılır bu oyunda? Şöyle gelelim, şöyle gelelim. Sağdan Coins'la tıkladığımız zaman Bishop'a geliyoruz. Bishop'a tıklayıp Bishop'ta şu en alttaki tuşa tıklayıp mesela Austria'ya mı saldırmak istiyoruz? Hemen Austria'ya basıyoruz. Belli bir süre Bishop yani papazımız burada hak iddiası yaratıyor bizim için ve daha sonrasında oraya saldırabiliyoruz. Ama bu hak iddiası bize 100 altına mal olacak. Ayrıca derseniz ki 100 altın çok pahalı benim için, o halde Invite claimants, yani claim'i olan insanları, yani hak iddiası zaten halihazırda olmuş olan insanları bizim çevremiz için çağırıp onlar aracılığıyla da savaş açabilirsiniz. Fakat 350 prestije mal olacak. Evet, ayrıca şöyle bir bildirim aldığınız zaman Petty Queen Dennis gained the trait pregnant, sizin bir çocuğunuz olacağı anlamına geliyor. Kendisi karımız hamile kalmış. Bunu da buradan söyleyeyim. Tabi aşırı fazla çocuk yapmak şu anki yönetim sisteminde iyi değil. Çünkü eğer başa küçük bir çocuk geçerse iç karışıklıklar da çıkabiliyor. Her kardeşin eşit hakkı var ülkede. Olur da şöyle bildirim alırsanız Perk for the Stewardship, bu ne demek? Daha önce bizim burada Stewardship için yapmaya çalıştığımız focus gerçekleşiyor gitgide ve şurada 1000 puanımız dolmuş durumda. Yeni bir puan harcayabiliriz. Ben ilk önce Taxman yapacağım. Taxman niye yapacağım? Çünkü daha çok vergi alıyorum ve size tavsiyem şudur. Başladığınızı bitirin ama şu Golden Obligation'ı alırsanız daha önce size zaten tavsiye etmiştim. Daha iyi olabilir. Yani bunu alıp hepsini bitirin mesela bunu. Evet, bu arada askerlerimiz şu anda halihazırda çıkmış bu durumda. Size nasıl savaş açılır onu göstereceğim. Hemencecik gelelim. Şu kırmızıyı buraya alalım. Daha sonrasında Desmond'a tıklayıp adamın üzerine gelip sağ tıklayıp Declare War diyoruz. Declare War dedikten sonra burada claim'imizi seçiyoruz. Claim'i seçip zaten bir tane toprak claim'imiz var. Hemen Declare War diyorum. Declare War dedikten sonra süreyi başlatmayın. Şu altta Raise All Armies var. Bu kırmızı işaretin bulunduğu yerde tüm ordularımız çıkacak. Ordularımız gözüktü. 550 ordumuz var. Bu orduları şu anda köye doğru gönderiyorum. Daha hızlı kuşatmak için mancınık üretebilirsiniz.
Evet, savaşı kazanacak gibiyiz. Savaşı kazandık. Kaleyi kuşatıyoruz. Kalenin kuşatması bittikten sonra barış anlaşmasını yapacağız. Kale kuşatmamız bitti. Sağ alttan savaştığımız ülkenin flamasına tıklayıp Enforce Demands dediğimiz zaman şu şekilde doğrudan bu toprakları ülkemize, hanedanımıza katmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şekilde savaş mekaniği ilerliyor. Biraz da casusluk nasıl yapılır onu göstereyim sizlere. Mesela buna sağ tıklayıp buradan mesela bunu öldür dediğim zaman %7 olasılığında öldürme şansım var. %7 şansla ben bu kişiyi öldürebilirim 8 yıl içerisinde. Bu tabii çok uzun süren bir mesele. Tabii 8 sene çok uzun. Bunu daha kısaltmak ve başarı oranını arttırmak için da öncelikle yaptığınız öldürme işlerinde mesela şu ortadaki tuşa basarak bu adamın da sizi desteklemesini sağlayabilirsiniz veya öldürme işlemine geçmeden Court Intrigue'ü karınızın da desteklemesini isteyebilirsiniz ki şansınız daha fazla artsın. Bunu yaparak ayrıca birileriyle ilişkinizi de geliştirebilirsiniz. İlla onu öldürmek zorunda değilsiniz. Gel gelelim casusumuzun hemen yanında en altta bulunan tuşa tıklayarak mesela ben bunu İngiltere Kraliyet ailesine göndermek istiyorum. Buraya gönderdiğimiz zaman belli bir süre içerisinde oralardaki gizli belgeleri, sırları ortaya çıkarıp bize getirecek. Biz de bunlarla mesela şantaj yapabiliriz. Tabii hiçbir şey bulamayabilir. Tabii ben şu anda bunu unutmuşum. Şu anda fark ettim. Bu asker açık kaldığı her süre içerisinde ben daha az para kazanıyorum. O yüzden şu disband all'a bastığım zaman gördüğünüz üzere para arttı, gelirim arttı. 3.3 geliyor, 1 gelirken askeri açmayı unutmayın benim gibi. Ayrıca mesela düşman olduğunuz bir kral olduğunu varsayalım. Onun karısını ayartıp karısı aracılığıyla o insanı da kralı da öldürebilirsiniz. Örneğin şu köye tıklayalım. Diyelim ki bu adamı öldürmek istiyoruz. Hemen karısına sağ tıklayalım. Buradan karısına seduce deyip karısıyla birlikte olmaya çalışabiliriz. Şu anda 0 şansımız var. Bu şansı arttırmak içinse buradan Sway'e basıp öncelikle ilişkinizi geliştirip daha sonrasında da hediyeler gönderip şansınızı arttırabilirsiniz. Tabii bu şansın daha da yüksek olması için sizin kralınızın Intrigue bölümünün de yüksek olması gerekiyor. O yüzden bu özellikleri de önemli. Ne olduğu çok önemli. Sağ üstte şöyle sağ üstte ufak bir gözle gezdirebiliriz. Mesela sağ üstte gördüğünüz altın miktarı bizim sahip olduğumuz altın miktarı, prestij miktarımız, aylık gelen prestijimiz de hemen altına yer alıyor. Onun hemen yanında bir de dindarlık oranımız var. Aylık gelen dindarlığımız da gözüküyor. 179.08'de bizim ay ay artan ünümüz. Ay ay artıyor her geçen ay. Ayrıca zaman zaman kralınız belli başlı durumlar sebebiyle strese yenik düşebiliyor. Mesela çocuğu öldüğü zaman bu strese karşı gelebilmek için stres seviyesini hemen şurada görebilirsiniz. Sağ taraftan Decision'lar bölümüne geliyorsunuz. Buradan mesela şu anda açık değil fakat ileride şu anda açık değil, paramız yetersiz fakat ilerleyen zamanda bir festival düzenleyebilirsiniz veya şuradan Call Hunt'a basıp ava da gidebilirsiniz. Avda da stres atıyorsunuz.
Şuna da değinmeden geçmek istemiyorum. Çocuğunuz mesela belli bir yaşa daha gelmeden sağ tıklayıp Educate Child deyip çocuğunuza mentörlük yapabiliyorsunuz. Eğer çocuğunuzun sizin gibi birisi olmasını isterseniz bunu yapın. Ha dersiniz ki ben zaten iyi bir kral değilim, özelliklerim o kadar iyi değil. O zaman şuradan daha iyi olabilecek birini seçip çocuğa mentörlük yapabiliyorsunuz. Ben şimdilik kendimi koyayım. Çocuğa mentörlük yapmak neden önemli? Şundan önemli: çocuğunuz çok daha iyi özelliklere sahip bir kral olursa oyunda o kadar güçlü olursunuz. Evet dostlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra eksik kalan bölümler olursa veya eklemek istediğim şeyler olursa ikinci partta bunları da anlatacağım. Ama şu anlık her şeyi toparladık gibi bu bilgilerle fetihlere çıkıp Selçuklu'yla Bizans'ı yok edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Akıllı olun lan.